Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Godot Engine'de e, Android çıktığı için ne, neler yapmamız gerektiğini göstereceğim. E, ilk olarak şöyle Godot Engine'in indirmesini göstereyim. Burada Windows için, işletim sisteminiz için özel olarak sürümleri indirebilirsiniz. Ben daha önceden indirmiştim. Şöyle daha açtım hatta. E, burada Project sekmesine geldiğimizde e, ilk olarak Export bölümüne gelelim. Burada ben daha önceden Android'e eklemiştim. Gördüğünüz gibi böyle birçok hata veriyor. Bu hataları teker teker çözmemiz gerekiyor. İlk olarak bu e, Fix Import diye bir seçenek var. Buna basalım. Burada bir kendi ayarı yapıyor. Sonrasında diyor ki e, Export Templates bulunamadı diyor. Bu Export Template'leri şöyle Manage Export Templates kısmından indirmemiz gerekiyor. Download and Install bölümüne basıyoruz. Export template'ler inerken biz de isterseniz Java kurulumuna geçelim. Java e, Android çıktısı almak için zorunlu. E, J D K download yazıyoruz. Buradan Java Downloads kısmına tıklıyoruz. E, buradan sistemimize uygun olan indirmemiz gerekiyor. Windows için bir installer var şurada. M S I installer ya da bu e, Exe installer, ikisinden birisini indirebilirsiniz. Önemli değil. Şöyle M S I installer indirelim. Şöyle gördüğünüz gibi e, J D K'mız indi. Bunu şöyle açıyoruz. Next next yapacağız zaten, kurulumu şey yapacağız. Sadece şu e, kurduğumuz yol önemli. Bu yolu unutmamamız gerekiyor. Close diyelim. Şimdi burada e, şu Java klasörüne geldiğimizde gördüğünüz gibi şöyle J D K yirmi dört diye bir yer açılıyor. Bunun içerisinde bin klasörüne girip bu klasörün yolunu almamız gerekiyor. Daha sonra e, bu bilgisayar kısmına gelip özelliklere basıp e, gelişmiş sistem ayarları, ortam değişkenleri, ortam değişkenlerinden sistem değişkenleri kısmından ya da e, kendi kullanıcınız için özel olan kısımdan path'e girmeniz gerekiyor. Bu path'i değiştireceğiz. Tıkladık ve burada gördüğünüz gibi bir- birçok şey var. E, bunun en altına yeni diyelim. Yeni dedikten sonra buradaki klasörün yolunu yapıştırıyoruz. Tamam dedik, tamam dedik. Hepsine tamam deyip çıkabiliriz. Şimdi artık e, Java sistemimizde görülecek. Yalnız bu Java'yı Godot Engine'de tanıması lazım. Bunun için de şöyle Java diye yazdım. Android kısmı çıktı. Şöyle Java S D K Path yazıyor. Buradan seç diyorum. Buradan gördüğünüz gibi J D K yirmi dört. Buraya bastık. Select Current Folder dedik ve seçtik. Sonra tekrar export kısmına geldiğimizde gördüğünüz gibi, e, Java S D K Paths kısmı, oradaki hatalar gitti. Sadece Android S D K Paths ile alakalı, e, hatalarımız var. Export templates'lerimiz de inmiş ayrıca. Şöyle gördüğünüz gibi inmiş. Şimdi de Android S D K yük-, yüklememiz gerekiyor. Android S D K'yı kurabilmemiz için iki yolumuz bulunmakta. Bunlardan biri kolay, biri zor. Kolay olan yolun şöyle bir sıkıntısı var. Android Studio'nun tamamını indirmemiz gerekiyor. Bildiğiniz üzere Android Studio'da devasa bir boyuta sahip. Yalnız ikinci yolda, e, komut satırına girip komut satırından kodları yazmamız gerekiyor. İlk olarak birinci yolu göstereceğim. Şöyle Android Studio diye yazarsak Android Studio'nun kendi sayfasına giriyoruz. Şöyle Android Studio kendisine indirelim. İndirmeye başladığımızda gördüğünüz gibi indirme başlıyor. Yaklaşık bir buçuk gigabayt. Açıldıktan sonra da dört beş altı gigabayt kadar çıkıyor. Şu anda gördüğünüz gibi Android Studio'yu indirmiş, indirdik. Başlatalım ve kuruluma geçelim. Buradan evet diyerek ka-, kabul ediyoruz. Next next yapacağız zaten birçok şeyi. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bu Virtual Device'ı seçebilirsiniz, seçmeyebilirsiniz. Program yolunu soruyor. Şöyle kendisi çıkaracak biraz. Kurulum bittikten sonra artık S D K Manager'e Android Studio üzerinden erişebileceğiz. Next diyerek Android Studio'yu başlatabiliriz. Consent diyorum. Gördüğünüz gibi Android Studio'nun kurulum sihirbazı geldi. Şöyle ilerliyoruz. Custom'a basabilirsiniz. Ee, buradan mesela birçok şey indirecek. Bunları durdurabiliriz. Yani şu an Android Studio değil de sadece, e, Godot için kurmak istediğimiz için hepsini durdurabiliriz. Şöyle Android Studio kendisi S D K yolunu kendisi ayarladı. Bu, bu yolu birazdan şeye Godot'a girmemiz gerekecek. Next dedik. Next dedik. Buradan gördüğünüz gibi, e, birçok lisansı kabul etmemiz gerekiyor. S D K Manager ile alakalı. Bunları kabul ediyoruz. Sonra bir indirme başlıyor. Bu S D K indirmesi ve Android Studio'nun kendi bazı komponentlerini indirecek.
Kurulumumuz gördüğünüz gibi bitti. Şöyle finish diyerek bitiriyorum. Burada Android Studio'nun kendi sayfası geldi. Kendi ana sayfası geldi. Şuradan kenardan ayarlar bölümüne basarak e, Settings'e geliyoruz. Settings'ten şöyle S D K Manager yazabiliriz. Android S D K, S D K diye burada bir kısım var. Şimdi e, buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi Android S D K'nın kendi bazı kurduğu şeyleri de görüyoruz. Mesela Android on altıyı kurmuş. Bunlar önemli değil. Buradan e, zaten Android S D K Build Tools'u kendi kurmuş. Aynı zamanda e, şurada mesela Godot'ta gördüğümüz gibi Godot'ta ne vardı? Mesela Platform Tools ve Build Tools istiyordu. Build Tools'u kendisi kuruyor zaten. E, bizim indirmemiz gereken ikisini de kurmuş gördüğünüz gibi. Platform Tools ve Build Tools. Bunları eğer kurmadıysa siz buradan bu tikleri işaretleyip mesela şöyle, şöyle şu tike basıp şu, şu tike basıp buradan e, apply yaptığınızda sonra da OK dediğinizde bu indirmeler devam edecek ve e, indirmeleriniz tamamlanacak. Şimdi e, şuradaki Android S D K e, konumu önemli bizim için. Bunu Godot'a göstereceğiz. Bunu kopyalıyorum. Şöyle tekrar Godot'a döndüm. Godot'tan Pro, Editor, Editor Settings ve tekrar Android altında Android S D K Path diye bir kısım var. Buraya o konumumuzu yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra artık gördüğünüz gibi e, normal bir şekilde e, az önce A D B'yi de sorduk gördüğünüz gibi normal bir şekilde Android exportlarımızı buradan alabiliyoruz. Android için çıktı alacağız. Yani artık A P K formatına dönüştürebileceğiz projelerimizi. Bu işlem çok daha fazla yer kapladığı için e, ikinci bir yol daha gö- göstermek istiyorum. Burada Android Studio'yu indirmeden de yapabiliyoruz. Şöyle e, tekrar Android Studio'nun kendi ana sayfasına geldiğimizde şöyle en alta iniyoruz. Alta doğru iniyoruz. Burada yalnızca komut satırı araçları diye bir bölüm var. Bu yalnızca komut satırı araçlarından işletim sistemine uygun olan versiyonu indiriyoruz. Ben daha önce indirdim. İndirdim. Şöyle e, bunu gördüğünüz gibi şöyle gözüküyor. Command Line Tools olarak gözüküyor. Bunu e, her zaman kullanmayacağınız, daha çok e, benim tavsiyem yani program files'ın içerisine atmanız. Program files'a çünkü genellikle kimse dokunmaz. Bunu, bunu çıkarıp program files'ın içerisine bir klasör atabilirsiniz mesela. Ben şöyle yapmıştım. E, bir Android diye bir klasör oluşturup bunun içerisine atmıştım. Şurada gördüğünüz gibi C M D Line Tools diye bir seçenek çıkıyor. Burada e, bu Command Line Tools'u indirdikten sonra Android Studio'nun resmi dokümanında da yazan şöyle bir yazı var. C M D Line Tools dizininde latest adlı bir alt dizin oluşturmamız gerekiyormuş. Biz de hemen oluşturalım. Şöyle C M D Line Tools'umuzun altına gelip yeni Buradan latest diye bir alt dizin oluşturuyoruz. Sonrasında lib dizinini, bin dizinini, notice nokta T X T dosyasını ve source properties dosyasını içeren cmdline tools dizin içeriğini yeni oluşturan latest dizinini taşıyın diyor. Şöyle biz de yapalım dediğini. Şuradaki klasörlere, bu değil, şu dördünü latest'ın içerisine atıyoruz. Bu az önceki uyarı e, ben komut satırında S D K Manager'ı çalıştırdığımdan dolayı çıktı. Sizde çıkmayacaktır. Sonrasında istediğimiz gibi S D K Manager'ı artık kullanabileceğiz. Şimdi e, bunun için komut sistemi açmamız gerekiyor bir tane. Yönetici olarak çalıştırmamız gerekiyor. E, S D K Manager konumumuza şöyle ge- geçebiliriz. Şöyle bu bin klasörüne gelip latest'ın altında bin klasörüne gelip burayı kopyalayalım. Sonra buraya C, C D Change Directory e, bu konumu yapıştırıyoruz ve bu, bu konuma geçiyoruz. Buraya geçtikten sonra artık bunun altında S D K Manager'ı görebileceğiz. Burada e, klasörümüzü değiştirdikten sonra şöyle bir komut yazmamız gerekiyor. Öncelikle S D K Manager nokta bat, yani şunu çağırıyoruz. Sonra e, tırnak koyacağız. Çift tırnak olacak. E, bu bir tuşunun yanında klavyede. Platform Tools tırnağı kapattık. Sonra Build şöyle Tools. Sonra araya bir noktalı virgül koyuyoruz. Sonrasında sürüm numaramızı giriyoruz. otuz dört nokta sıfır nokta sıfır. Bu sürümü ben kendim öneriyorum. Ee, isterseniz başka bir sürümde kurabilirsiniz. Çok da önemli değil. Şöyle Enter'a bastık. Artık bizim için indirmeleri yapıyor. E, şöyle bir lisans sordu. Bu lisans yes diyoruz. Şimdi Build Tools'u indirmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Hepsini indirdi. Android S D K kurulumunu bu şeyden tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi bitirdik bu komut sisteminden. Şimdi e, Android klasörüne geldik. Burada e, az önce benim Android Studio kurulumunu da yapmıştım. Az önceki şey bu, o da burada duruyor. E, yalnız onunla alakalı bir durum değil. Şu an burası S D K Manager'ın kendi yolu olmuş oldu. Bu yolu şöyle kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra Editor Settings'e gelip buradan bu yolu veriyoruz. Bu yolu verdik. Gördüğünüz gibi artık e, diğer yolla da bu hataları çözmüş bulunmaktayız. Android S D K kurulumunu bu şekilde yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar.